Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5 basarını izleyeceğiz. Hatta ben şunu bir tam ekran yapayım. Şöyle rahat görün diye arkadaşlar. Tamam, hadi başlayalım. Bak bu şarkı çok güzel. <laughs> Bu neydi lan? Arkadaşlar bir saniye. Daha deminki şarkıyı bana yorumlara yazarsanız, sizde varsa bana yorumlara yazarsanız çok güzel olacak arkadaşlar. O şarkıyla ben de bir klip çekeceğim. Oha! Yuh anasına, oradan öyle nasıl geçti? Bak. Hareket hareket. Bu kadar mı olur arkadaş? Ha, 100 kere bu şarkıdan çıktı. Tam oturdu. <laughs> Gördünüz mü? Helal. Çok güzel geçti. La bu şarkıyla mı klip çektiniz arkadaş? Patlayacak onlar kesin bak. Patlamadı lan. Oğlum ben nasıl bir klip açmışım lan? Nasıl bir video açmışım? Fuck. Oha. İki kişi geçti ama şuna bak, bir de üstüne hızlandırdılar abi. Bu kadar mı bağlı olur bir insan? Ha bu videoyu biliyorum, geri çevirecek. Hani böyle bilek güreşinde çat diye yere vururlar ya. Fuck you Mick, çok güzel gitti ha. Şarjım da bitiyor zaten. Devam için 50 like. Aha. Oo, abi çok güzeldi lan. Çok sevdim. Ben de istiyorum. İyi be hu be, çok güzel bir şarkı. Çok güzel. Bu ne?
Tam çarpıyordu, bıraktı bak. Bu kadar. Abi yine şarkı bu. Arkadaşlar unutmayın, bu şarkıyı yorumlara yazın. Ve arkadaşlar bir saniye. Şu an hiçbir alakası yok ama kendime Clash Royale hesabı açacağım bir tane arkadaşlar. Bütün Clash Royale'lerimi oraya atacağım arkadaşlar. Artık oradan takip edersiniz Clash Royale'i. Devam edelim. Sandık açılımı falan olacak. <laughs> Adam oynamayı bilmiyor. Ne oldu lan? Kayboldu ve çok güzel oldu ama yalnız. Bitch. Get out the bitch. Aha. Yuh anasını, bir de üstüne hızlandırdılar. Bu daha deminki video değil mi? Yok değil. Tam oturdu. Tam oturamadı ama neyse artık. Onu ben bile yapamazdım yani. Kamera yamuk duruyor. Düşme. Düşseydi içimde kalırdı ha. Kapkaranlık oldu. Yüzüm kapkaranlık oldu. Vuracak mı lan? Vurdu adam oradan. Lan. Şuna bak lan, bu kadar ballı bir kadın olabilir. Tipsiz zaten. Bak bak. Görüyorsunuz adamın kafası lastiğe girmiş. Uf be. Lan bitiyor video, tamam. Keselim, başka videoya geçelim arkadaşlar. Biterse. Bir sigara eklediler. Sapkada. Gözlükte. <laughs> O nasıl uçtu lan öyle? <laughs> Oğlum kim uçurdu onu? <laughs> Evet, itfaiyecileri öldürsen başına bu gelir. Hayvan gibi bir gözlük geldi. Ona lan. Ha, uçakmış.
Bir de üstüne bu sarktı. Çok güzel ya. <laughs> Tamam arkadaşlar. Kesin. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Bu da bir şarkılı. Uf, çok güzel oturdu. Bu ne lan? Bu araba GTA'da var mıydı? Fuck. Çok güzel uçtu. Çok güzel çarpıştı yalnız. Ve arkadaşlar GTA oynuyorum. Bunu bilin. Oynuyorum yani bilgisayardan. Uy, uçağın neyse. Kanadının üstüne uçtu diyecektim. Çok güzel gitti lan. Bunlar yeni araba herhalde. Yandan geçti. Gördünüz mü? Böyle gitti düz yandan geçti şöyle. Ama kolumu şey yaptım. Kolumu işte. Neyse böyle idare edin. <laughs> Adam götüyle durdu. Adam götüyle direkte durdu. Uçağın üstünde. Evet. Trafel. Ya unuttum adını. Çok eskiden bilmiştim ona. Telefelik sonunda. Onu oradan nasıl vurabildin? Ha, abi de onu öldürdü. <laughs> Böyle çok gülünç şeyler var abi. Çok troll şeyler var. Şu an tipimi görmeyin. Tipimi görmeyin. Şu masaya kolumu çarpıp duruyorum. Çekeceğim. Heh, daha iyi. Oha nasıl geçti lan öyle? Fuck. Altından geçti. La yüzüm görünmüyor. Allah belanı. Düşüyordum yemin ediyorum. <coughs> Park etti mi? Uy be.
Arm out the window screaming money in the thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain.
Yüzüm mavi oldu.
Been around the world.
Park etti. Tabi park etti diyorum. Bir de engelli yerine park etti. Oha! Oraya nasıl çarpmadı? <coughs> Şimdi vallahi bilgisayara gireceğim. GTA oynayışım geldi. Şunları yapmak istiyorum. Kamyonun içine girecek. Aynen, bu videoyu biliyorum. <sighs> Uykum geldi lan. Oradan nasıl geçmedi? Dur bakayım kaç dakika var. Daha var en azından. Şu an tablet çok ısındı. Yemin ederim arkasına dokunmak istemezsiniz. Şu an şarjda çekiyorum.
So seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop.
Götü sigara içiyor. Arabanın götü sigara içiyor. Komik geldi bir an. Lan nereden geçti o öyle? Ben de bu tableti yamuk tutup duruyorum. Aldı lan. Alacak mı? Aldı. Alamadı. Ben bir an alacak diye heyecana geldim. Hani böyle alıp kanadında durduruyorlar ya. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Tamam. Bu lan başka şarkı. Of of, çok güzel gitti. Sen motor musun? Bir de gittiği yerde çok güzel iz bıraktı, kırmızı kırmızı. Tamam arkadaşlar. Aa, kırmızı tekerlek. Bitti. Tamam o zaman arkadaşlar, bunu da burada sonuna gelelim. Tuvalet. O zaman arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer karanlık yüzüm. Bilmiyorum. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar, ben butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Like atın ha.